Merhaba sevgili arkadaşlar, mikro iktisat derslerine devam ediyoruz. Bu dersimizde konumuz alan ekonomileri ve maliyetler. Alan ekonomileri bir firmanın ürettiği birden fazla malı ayrı ayrı üretmesinin maliyeti ile bu malları birlikte üretmesinin maliyetinin kıyaslanmasına dayanır. Firma için malları ayrı ayrı üretmenin maliyeti birlikte üretmenin maliyetinden daha yüksekse bir pozitif alan ekonomisi söz konusudur. Yani bu firma bu malları ayrı ayrı üretmek yerine birlikte üretirse maliyetlerini düşürebilir. Alan ekonomisi kavramının daha iyi anlaşılabilmesi için bir örnek üzerinden gidelim arkadaşlar. Varsayalım ki televizyon üreten bir firma X ve Y model olmak üzere iki televizyon üretsin. X model televizyonla Y model televizyonun farklı parçaları olduğu gibi ekran paneli ve hoparlör gibi iki parçasının tamamen aynı olduğunu varsayalım. Bu durumda bu temsili firma televizyon üretirken X model ve Y modelin ortak parçalarını aynı anda üretim bandına koyarsa, yani X ve Y model televizyonları bir arada üretirse, bu televizyonları baştan sona ayrı ayrı üretmesine kıyasla bir maliyet avantajı sağlayabilir. İşte bu duruma pozitif alan ekonomisi adı veriliyor. Yani malların bir arada üretilmesinin toplam maliyetinin ayrı ayrı üretilmesinin toplam maliyetinden daha düşük olması durumu. Alan ekonomisini ekranda görülen formül aracılığıyla sayısal olarak ölçebiliyoruz arkadaşlar. Bakın TCX artı TCY, X ve Y mallarının ayrı ayrı üretilmesinin maliyetlerinin toplamı ve TCXY de X ve Y mallarının birlikte üretilmesinin toplam maliyeti. Konuya sayısal bir örnek verelim arkadaşlar. Bir firmanın bir birim X malını üretmesinin toplam maliyeti 500 lira. Bir birim Y malı üretiminin toplam maliyeti ise 300 lira olarak verilmiş. Bu X ve Y mallarının birlikte üretilmesinin toplam maliyeti ise 700 lira olarak ölçülmüşse alan ekonomisinin hangi durumu söz konusudur? Bakın burada X ve Y mallarının ayrı ayrı üretilmelerinin toplam maliyetleri görülüyor. 500 artı 300, 800 lira ayrı ayrı üretimin toplam maliyeti oluyor. X ve Y mallarının birlikte üretilmesinin toplam maliyeti 700 ise buraya 700 yazarız. Ve yine paydaya da 700 yazdığımızda 800 eksi 700 bölü 700'den 100 bölü 700, buradan 1 bölü 7 yaklaşık artı 0,14 değerine ulaşırız. İşte 0,14'lük bu sonuç pozitif alan ekonomisi olarak okunur arkadaşlar. Yani bu temsili firma için X ve Y mallarını birlikte üretmek ayrı ayrı üretmeye göre %14'lük bir maliyet avantajı, bir maliyet tasarrufu sağlamaktadır. Pozitif alan ekonomisi söz konusudur. Alan ekonomisi pozitif olabileceği gibi negatif de olabilir. Yani iki malın ayrı ayrı üretilmesinin toplam maliyeti birlikte üretilmesinin toplam maliyetinden daha düşük olabilir. Bu durum X ve Y mallarının birbirinden çok farklı iki mal olması durumunda söz konusu olur. Sayısal örneğimizi buna göre düzenlemek isteseydik, şu 700 sayısı yerine burada söz gelimi 900 yazsaydı, 500 artı 300, 800 eksi 900 bölü 900'den eksi 1 bölü 9 sonucuna ulaşırdık. Yani negatif alan ekonomisi ortaya çıkar derdik. Bu olasılıkları şöyle özetlersek çok daha anlaşılır olur. X ve Y mallarının birlikte üretilmesinin maliyeti X ve Y mallarının ayrı ayrı üretilmesinin maliyetinden düşükse pozitif alan ekonomisi vardır. X ve Y mallarının birlikte üretilmesinin maliyeti X ve Y mallarının ayrı ayrı üretilmesinin maliyetinden büyükse negatif alan ekonomisi vardır. X ve Y mallarının birlikte üretilmesinin maliyeti ayrı ayrı üretilmesinin maliyetine eşitse alan ekonomisi söz konusu değildir. Bu durumda alan ekonomisi katsayısı 0 çıkacaktır. Pozitif alan ekonomisi söz konusuysa katsayımız sıfırdan büyük çıkacaktır. Negatif alan ekonomisi söz konusuysa katsayımız sıfırdan küçük olacaktır. Ve alan ekonomisinin olmadığı durumdaysa katsayımızın değeri 0 olarak ortaya çıkar. Bu dersimizde son olarak öğrenme etkisi ve maliyetler başlığını inceleyelim arkadaşlar. Bir firmada uzun dönemde üretim miktarı arttıkça, firma yıllar itibarıyla üretim yaptıkça işçilerin karmaşık olan üretim süreçlerini daha iyi öğrendikleri ve buna bağlı olarak hızlarının, verimliliklerinin arttığını varsayabiliriz.
Eğer işçilerin yıllar itibarıyla aynı işi sürekli yapmaktan kaynaklı verimlilik artışları bir gerçekse, bunun maliyetleri düşürücü etkisinin ortaya çıkması da muhtemeldir. İşte bu sürecin sonucunda ortalama iş gücü maliyetinin azalması durumu öğrenme etkisi olarak adlandırılır. Mesela bir uçak fabrikasında ilk 10 adet uçağı üretmek için katlanılan maliyet, ikinci 10 adet uçağı üretirken öğrenme etkisi söz konusuysa eğer azalacaktır. Benzer şekilde üçüncü 10 adet uçağın üretilmesi için katlanılacak maliyet de önceki aşamaya göre daha düşük olur diyebiliriz arkadaşlar. Uçak üretimi gibi yüzlerce küçük parçadan oluşan üretim sürecini çalışan işçilerin anlaması uzun yıllar alabilir. Özellikle 20. yüzyılın ilk yarısında 1950'lere kadar bu sürecin birçok örneği gözlemlenmiştir uçak fabrikalarında ve otomobil fabrikalarında. İşçilerin aynı işi uzun yıllar boyunca tekrar tekrar yapmaları hızlarını arttıracak, hatalı üretim oranını düşürecek ve teknoloji aynı kalsa bile kazanılan deneyim sonucu kümülatif toplam çıktı arttıkça ortalama maliyetler düşebilecektir arkadaşlar. Bu duruma öğrenme etkisi adı veriliyor. Uçak üretimi yapan bir firma diyelim ki ilk 10 uçağını üretmek için 200 birim iş gücü kullanıyor arkadaşlar. Belli bir dönem, söz gelimi 2-3 yıl, 10 uçağı üretmek için 200 işçinin çalıştığını ve 10 uçağın bu 200 işçinin emeğiyle üretildiğini varsayalım. Yukarıda değindiğimiz süreç geçerliyse işçiler bu 10 uçağı üretirken elde ettikleri tecrübe, bilgi birikimi sayesinde daha verimli, daha hızlı olmayı başarabilirse sonraki 10 uçağın üretimi için kullanılması gereken iş gücü miktarında azalma olabilecektir. Mesela 180 gibi. Sonraki 10 uçağın üretilmesi için de söz gelimi 160 işçinin kullanılması yeterli olabilir. Bu süreç bu şekilde devam ederek işçilerin ustalaşması en üst seviyesine çıktığında, yani öğrenme etkisi tamamlandığında fabrika en verimli üretim temposuna ulaşmış olacaktır. Firmanın kümülatif yani birikimli toplam çıktısı arttıkça işçilerin kazandığı ustalık ve bilgi birikimi aynı miktarda ürünün daha az iş gücüyle ve dolayısıyla daha düşük bir ortalama maliyetle yapılmasına izin verir. Bu verileri kullanarak öğrenme eğrisini çizebiliriz arkadaşlar. Bakın, dikey eksen 10 uçak üretmek için kullanılan iş gücünü, yatay eksense toplam çıktıyı değil, birikimli, kümülatif toplam çıktıyı gösteriyor. Firmamız birinci 10 uçağı 200 birim emekle üretirken İkinci 10 uçağın üretiminde kullanılan emek miktarı 180, üçüncü 10 uçağın üretiminde kullanılan emek miktarı 160 ve dördüncü 10 uçağın üretiminde kullanılan emek miktarını da 150 olarak aldık. Bakın bu noktalar birleştirildiğinde öğrenme eğrisi negatif eğimle aşağı doğru iniyor. Bu ustalaşma sürecini ifade ediyor. Diyelim bu 40 uçağın üretilmesi 7 yıl sürmüşse 7 yıl içinde firma en verimli noktaya doğru ilerliyor. Öğrenmenin tamamlandığını öğrenme eğrisinin tamamen yatık bir hal almasından anlıyoruz. Artık 5. 10 uçak, 6. 10 uçak, 7. 10 uçağın üretiminde yine 150 işçi kullanılıyorsa öğrenme tamamlanmış demektir arkadaşlar. Ölçek ekonomilerinde firma uzun dönemde üretim düzeyini arttırdıkça daha ucuz girdi satın alabildiği için maliyetlerini düşürebiliyordu. Depolama, taşıma maliyetleri ortalamada azalabiliyordu. Öğrenme etkisinde ise maliyet düşüşünün nedeni işçilerin uzun dönemde deneyim kazanmaları ve ustalaşmalarıdır. Bunları birbirine karıştırmamak gerekir. Bu dersimizle birlikte mikro iktisat derslerinin ikinci bölümü tamamlanmış oldu arkadaşlar. Bundan sonraki dersimizde üçüncü bölüme geçeceğiz. Mal ve faktör piyasalarını işlemeye başlayacağız. İlk konumuz da tam rekabet piyasası olacak. Destekleriniz, güzel yorumlarınız için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone değilseniz lütfen kanala abone olun. Derslerin faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğeni butonuna basmayı da unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.